Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba. Bir pazar sabahı gezi yollarındayız.
Yine.
Yine ben Volkan.
Ben de Güneş.
Herkese tekrar merhaba. Bir iki hafta oldu galiba video çekemiyoruz. Değil mi? Güneş biraz yorgun hissediyordu kendini. Kafa olarak yorgunum dedi. <laughs> O yüzden de çekmedik. Değil mi? Gelsin mi sorularımız?
Evet.
Gelsin. Bir dedektif mi olmak istersin, bir pilot mu? Neden?
Pilot.
Neden?
Çünkü pilot olunca çok eğlenceli oluyor.
Çok eğlenceli. Süper. Sadece uçmak mı görevin?
Evet.
Nerelere uçmak isterdin? İlk, ilk uçuşunu nereye yapmak isterdin?
Öyle gezmek isterdim.
Oradan oraya.
Evet.
Tamam. Yolculara nasıl seslenirdin? Kalkıyorsun.
Bilmem.
Hmm. İşte merhabalar falan derdin herhalde. Şuradan şuraya gidiyoruz. Ben pilotunuz Güneş. Bana emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Değil mi? Tamam o zaman. İkinci soru geliyor.
Gelsin.
Daire şeklinde bir evde mi yaşamak isterdin? Ondan sonra üçgen şeklinde mi?
Daire.
Hmm, şöyle top gibi oldu.
Ya üçgen.
Üçgen. Ha.
Çünkü üçgeni ucunu çevirirdim. Yuvarlana yuvarlana giderdim üçgen.
Ha, sen de o evde çevire çevire yol alırdın, öyle mi?
Hı.
Tamam, seni biraz daha kameraya alabilir miyiz? Heh, öyle. E, giden ev olur mu peki?
Olur.
Senin evin gider. İyi, hadi bakalım.
Evet.
Süpermiş o zaman. Bir soru daha geliyor.
Gelsin.
Sihirbaz mı olmak isterdin, süper kahraman mı? Neden?
Sihirbaz.
Neler yapardın?
Hareketler.
Mesela bir iki sihirbazlık numarası anlatabilirsin gösteremesen de. Göstermek istersen de göster tabii.
Gösteririm.
Göster bakalım.
Şey.
Şunu kaybedebilirsin belki. Dur vereyim. Bunu kaybedebilirsin belki.
Nasıl?
İşte sihirbaz sensin. Numara göstereceksin. İzleyicilerimiz şok olsun. Dikkatli bakın. Abra.
Abrakadabra.
Okus pokus.
Nerede? Hani kaybedecektin oğlum? <laughs> Gitti geri geldi.
Pokus pokus. Abrakus kabarus.
Kayboldu. Bravo. Bravo. <laughs>
Ama bir sorun var, o düştü.
Ne düştü? Ha, o sorun değil, tamam oğlum. Güneşciğim tamam, onu alırız yayından sonra. <laughs> Evet, ne diyoruz? Kapatalım o zaman.
Videolarımızı beğenmeyi ve e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadan da güneşin arkasından da güneş yansıyor. Hop düştü. <laughs> Bay bay. Bay bay.
Bay bay.